Açılış konuşmalarını yapmak üzere S N S Fuarcılık adına Sayın Saruhan Simsaroğlu'nu davet ediyorum.
Sayın Valim, Sayın yirmi ikinci dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanım, Sayın Vekillerim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Rektörüm, Sayın İlçe Belediye Başkan Vekillerim, Sayın Emniyet Müdürüm, değerli Oda ve Borsa Başkanlarım, kıymetli konuklar. Manisa on yedinci Uluslararası Tarım ve Hayvancılık Fuarı açılışına hoş geldiniz. Kentlerde yaşayan nüfusumuz yetmiş dokuz milyon. Buna karşın köy nüfusumuz günden güne eriyor. Ve köy nüfusumuzun büyük bölümü yaşlı. Yani üretimin aktif olarak içerisinde değil. TÜİK verilerine göre iki binde tarımda istihdam edilen nüfus sayısı yedi buçuk milyondu. iki bin yirmi birde artması gerekirken bu sayı beş milyona geriledi. Madalyonun diğer yüzüne baktığımızda, yani çiftçimizin ürettiği ile doyacak olan kentli nüfusumuz kırk beş milyondan yetmiş dokuz milyona çıktı. Bu kadar nüfusu bu kadar az çiftçiyle doyurmak kolay iş değil. Köyden kente göç sorunu ülkemize özgü bir şey değil. Bu durum bin dokuz yüz yetmişlerden sonra tüm sanayileşmiş ülkelerde yaşandı. Birçok ülke göç nedeniyle yok olmak üzere olan tarıma yeni sistemler getirdi. Fakat maalesef biz bu açığı pek kapatamadık. Bunun yerine ithalatı ve gündelik politikaları tercih ettik. Küçük çiftçiliğe dayalı tarımımız kentlerimizi besleyemez durumda. Bunun en yakın örneğini daha yeni yaşadık. Covid on dokuz ve akabinde gelen Rusya-Ukrayna savaşının ardından belki de İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana ilk kez açlık tehlikesiyle karşı karşıya kaldık. Manisa Tarım Fuarımızın ismi Teknotarım, aslında üstlenmiş olduğumuz misyonu te- temsil ediyor. Yani tarım ile teknolojinin buluşması. Demografik ve diğer olumsuz şartları aşmanın en önemli yollarından biri teknoloji. Başta devletimiz ve Manisa'da olduğu gibi yerel yönetimlerimizle hep birlikte verdiğimiz ve vereceğimiz mücadele varlık yokluk meselesi. S N S Fuarcılık olarak on altı yıl önce Manisa'da bir tarım fuarı olmalı diyerek yola çıktığımız yol sadece Manisa çiftçisini ziyaret ettiği değil, ülkemizin birçok bölgesinden ziyaret alan bölgenin ve ülkemizin en verimli tarım fuarlarından biri haline gelmiştir. Bu başarıdaki en büyük teşekkür on altı yıldır hadi fuar zamanı geldi diyerek buraya gelen Manisa çiftçisinindir. Ve elbette fuara hazırlanarak gelen katılımcı firmalarımızın. Fuarı ilk günden bu yana işbirliğiyle düzenlediğimiz Tarım İl Müdürlüğümüz, çiftçiye ve tarıma olan desteğini fuarımızdan da esirgemeyen Büyükşehir Belediye'miz, merkez ve ilçe belediyelerimiz ve daha çok birçok kurumumuzun bu fuarda çok önemli katkıları var, emekleri var. Çok teşekkür ediyoruz. Daha yapacak çok işimiz var. Hedefimiz her geçen yıl olduğu gibi üzerine koyarak ülkemizin en büyük ve içeriği en dolu tarım fuarını Manisa'da gerçekleştirmek.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutladığımız bu önemli günlerde Cumhuriyet aydınlanmasının izinde bilimin ve aklın ışığında çalışmaya devam edeceğiz. Tüm katılımcılarımıza bereketli bir fuar diliyor. Manisa ve Türk tarımı için fuarımızın hayırlı olmasını temenni ediyorum. Saygılarımla.
Tarım fuarımızın hayırlı, bereketli, bol kazançlı olmasını diliyorum. Ya Allah, Bismillah.